Abi Rust'ın H D R P diye bir şey varmış. Ee, ee, bu şey versiyonu. Ee, Unity'nin özel bir versiyonu.
You correct this update
Yani şöyle söyleyeyim size, oyun aynı bile değil. Bayağı bildiğin o kadar farklı fotoğraf var ki Rust demezsiniz şuna yani.
to the supply drop artworks apparently being undertaken. More on this when I get it.
Bak bak bir dakika göstereyim.
Okay, so I have managed to get hold of some details of how the Happis Island rescue attempt's going. This is, of course, the long-needed rework to Rust's main official non-procedural map, which had deteriorated somewhat and was almost chucked in the recycle.
Dur, bu değil.
The impenetrable cave base, the island, load of art progress, and some stuff isn't converted properly in to the this month.
Değil, bu değil. Değil. Değil.
one hundred percent of the proceeds you could just it's at just head on my Steam.
Aa, burada yok. Neyse şu. <clears throat> Hmm. Bu mesela Ağustos'tan bir fotoğraf. Dur, şu var. Bakar mısın? Bu Rust'a benziyor mu ya? Bu Rust'a benziyor mu oğlum? Bildiğin bu Red Dead Redemption. Ekran kartı şu anda yüz F yüz, yüz derece. Her biriniz bir F P S alıyorsunuz şu anda. Çakıldı. Kasıyor şu anda P C. Müthiş güzel gözüküyor. İnanılmaz iyi. Dur bak, başkaları da var. Ha, dur neydi? Kaç tane daha var. Bu muydu? Değildi. Bir paylaştıkları vardı ya. Ne zamanda hatırlamıyorum ama. Bu var. Bu var. Ama tabii göt kadar olduğu için Instagram'a attıkları için piç olmuş durumda da. Rust abi, Rust kendini çok iyi geliştirdi tabii ki de. Herifler bu arada son iki günde bir milyon dolar kazanmış. Aynen. Aynen. Son iki günde bir milyon dolar kazanmışlar. Shroud sayesinde. Shroud değil, O T V sayesinde abi. Dur şeyi göstereyim size. Aa, ismi nedir onun? Rust'ın ilk hali.
Zaten ilk ilkinde web şeydi. Browser oyunuydu. Bayağı bildiğin browser oyunuydu abi. Bak bak. Bu ilk haliydi. İlk hali bok gibiydi bu arada. Allah affetsin. Zombili hali. Bak bak head bobbing'e bak. Yani şeyini bilmiyorum. Yok yok, bu ilk hali bu bu arada. Ama bak mesela bu adamlar akıllı. Niye? Zombiyi düzgün kodlayamayacaklarını fark ettiler. Adamlar dedi ki zombi koymayalım. DayZ'ye bakıyorsun. Hala on yıldır bir şeyler deniyorlar. Dur sabah olsun ya. Sabah olunca. Baksana yani. Bu. Rust'ın ilk hali bu. Zombiler tabi şok içinde. Adam silah tutuyor diye. Bak şimdi akıllarına da silah tutmayı kesti, geliyorlar. Aaaa! Bu arada Rust'ın en iyi yaptığı şey ne biliyor musunuz? Ses dizaynı. Rust'ta okla veya herhangi bir şeyle headshot atmanın keyfi hiçbir şeyde yok. Hiçbir şeyde yok. O küçük diye bir ses geliyor ya. Orada böyle... Bak bir saniye, aynen. Rust headshot sound. ten hours. Ah.
Erkan, TürkNet'se o kablo evet. TürkNet değilse hayır.
Clipping the spark, run up, get clipped in your heart. I stretch this, switch up and park. These niggas is talk. I'm still in the hood and it's dark. These niggas.
Çok iyi. Çok iyi ama D M C A. Dayım demin bütün aile manipüle edip B I P uygulaması yükletmeye başladı. <laughs> Sıçtınız abi. Bu arada B I P bir buçuk milyon üye kazanmış son bir, bir günde. Sabutan Noyan çok teşekkür ederim abone olmuş. Canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Müthiş müthiş. Bip. Bip bipleyin abi. Bip. Hop datalar gitti. Bip. Hop biraz daha gitti. Bup. Biraz da bupma. Nasıl ikna edeceğim? Edemezsin. TürkNet'in Türk çalışan altı bir kendim çektim. Fiber optik on iki kablo. Ee, yok o zaman hayır. TürkNet'in kesin kullanamazsın abi. TürkNet'in çekmesi lazım. Ee, dur bir dakika, ne oynayalım ne oynayalım ne oynayalım ne oynayalım ne oynayalım. Ya ilk bir golfle mi başlasak bugün? Bir golfle başlayalım mı? Atasporumuz olan. Sanki bir golfle başlamamızın zamanı gelmişti. Rust mı? Niye böyle bir Rust uçağa kaldırdınız? Bu kadar mı sevdiniz Rust'ı?